Evet arkadaşlar, tarihlerimiz 28 Ekim 2025 günlerden Salı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün piyasa değerlendirmesi yapacağız. Borsa İstanbul'dan başlayalım. Borsa İstanbul biliyorsunuz bugün yarım gün açık. Çünkü yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Buradan herkesin Cumhuriyet Bayramı da kutlu olsun diyelim. Yarın tatil olacak. Bugün yarım gündü. Yarın da tam gün tatil olacak. Şimdi Borsa İstanbul'la alakalı kanalımda bir short videoda enflasyonun borsa üzerindeki etkisini anlatmaya çalışmıştım. Hatta Ahmet ve Mehmet isminde iki arkadaşın işte birisi Borsa İstanbul'da yatırım yapacak, diğeri de enflasyonun ne kadar değiştiğini göstermek için dana kuşbaşı ete para yatırıyor. Ve 3 yıl sonra 2022'de bu yatırımı yapıyorlar ve 2025 yılında da işte borsadaki getirinin işte bir dana kuşbaşı etten bile az olduğunu bir video paylaşmıştım. Tabii benim buradaki amacım enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde borsaya yatırım yapmanın doğru bir karar olmadığını ispatlamak. Tabii bazı arkadaşlar yorum yapmışlar işte o eti nerede saklayacaksın 3 yıl boyunca diye, ama yani tabii buradaki saklama koşullarının maliyetini koysanız bile hisse senedinden daha çok getiri elde edeceği görülüyor. Yani bunu sadece et olarak değerlendirmeyin. Bu altın olarak altın alabilirdiniz ya un olarak, şeker olarak değerlendirebilirdiniz. Yani kısaca burada anlatmak istediğimiz nokta şu. Türkiye çok ciddi bir enflasyonist bir ülke. Bu enflasyonist ülkelerde yatırımın tehlikeli olduğunu, kazanç getiremeyeceğini anlatmaya çalıştık. Bakın enflasyon hedefleri koyuyorlar devletler. İşte bu sene sonu itibariyle işte efendim bizim enflasyon hedefimiz Amerika mesela %2 diyor ve %3 gibi gerçekleşecek Amerika'da. İşte diğer devletler böyle enflasyon hedeflerini koyuyorlar. Tabii Türkiye de enflasyon hedefi koyuyor. İşte bu 2025'in başında %19-20'lerde olan hedef daha sonra 4 defa revize edilerek şu anda %30'un altını yakalamak mümkün değil ve %30 civarında olursa da şükredecek bir pozisyondayız. Yani şimdi şöyle, enflasyonun olan bir ülkede, yani şöyle düşünün, siz 100 lira maaş alıyorsunuz. Maaşınız 130 lira olduğunda, yani devlet maaşınızı 130 lira yaptığında siz maaşınıza zam almış olmuyorsunuz. Sadece maaşınızı enflasyon karşısında korumuş oluyorsunuz. O 100 liralık olan maaşınızı 130'a çıkartacağız. Enflasyon karşısında maaşınızı korumuş olacağız. Bu 130'un üzerinde devletin yapmış olacağı İşte %20'lik, 30'luk, 40'lık zamlar sizin maaşınıza gelen zam olacak. Yani bugün 130'un üzerine bir %30-40 koyduğunuzda bile yani sonuç itibariyle maaşınıza bir %70'lik, %60'lık bir zam gelmesi lazım. %30 kısmı enflasyon ki bu arada da şunu söyleyeyim. Bu %30 TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon verileri ki biz şunu net bir şekilde artık bu Türkiye'de yaşayan insanların çoğu biliyor. Yani TÜİK'in açıklamış olduğu verilerle piyasa verilerin arasında çok ciddi bir fark olduğu da görülüyor. Nasıl görülüyor? Biz bunu hissediyoruz. Aylık enflasyon %2-3 diyorlar. Bakıyorsunuz alakası yok. Çarşı pazarda daha fazla bir zam oranı var. Yani dolayısıyla hani kısa ez cümle şunu söyleyelim. Enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde yatırım yapmayacağız. Çünkü niye? Paramız değer kaybediyor. Yani o ülkenin para biriminde olduğu sürece değer kaybediyor. Türk lirası da çok ciddi değer kaybetti. Zaten sıralamaya bakacak olursanız Türk lirasının değer kaybı yani dünyadaki para birimlerinin değer kaybına kıyasla ilk 5 içerisine giren ülkelerden birisidir. Biliyorsunuz Türkiye'de zaten dolar baskılanıyor. Enflasyon yüksek. Yani ben buradan açıkça şunu söylüyorum size peşinen. 2026 yılı için maaşlarınız, emekli maaşı, asgari ücret, memur maaşları, yani bütün maaşlarınız enflasyonun karşısında eriyecek. Tabii şimdi biz böyle bir ortamda bir nebze olsun insanlara yardım edebilmek için ne diyoruz? Kardeşim paranı, birikmiş paranı, köşede duran paranı dolara çevir, Amerikan borsalarına yatır. İşte zaten vatandaşlarımız ve sizler zaten bunu ne yapıyorsunuz? Altında tutuyorsunuz değer kaybetmemek için. İşte bazı arkadaşlar kısa vade götürüp faizi yatırarak bunu değerlendiriyorlar. Yani dediğim gibi biz burada neyi öneriyoruz? Biz burada işte Amerikan borsalarında fırsat olduğunu dile getiriyoruz. Avrupa borsalarında fırsat olduğunu dile getiriyoruz. Zaten dolar euro karşısında durduğu zaman paranızda her ne kadar dolar baskılansa dahi yine de enflasyon karşısında yani bir nebze olsun değerini koruyabiliyor. Zaten bu doları nereye kadar tutacaksınız? Belli bir süre sonra bu dolar öne açılacaktır yani. Sonsuza kadar bu doları bir seviyede baskılayıp tutamazsınız yani. Dediğim gibi Amerikan borsalarında ve Avrupa borsalarında değerlendirebilirsiniz. Bununla alakalı zaten kanalımda ara ara yatırım amaçlı cazip hisseler videosu çekiyorum. Oradan da o hisse senetlerini inceleyip bakabilirsiniz. Hemen geçelim. Bugünün ekonomik takvimine bakalım. Şimdi bugünün ekonomik takvimine baktığımızda saat Amerikan saatiyle saat 9'da Case-Shiller ev fiyat endeksi var. Saat 10'da tüketici güveni var. Saat 10'da yine Richmond Fed üretim endeksi gelecek. Saat 13'te 7 yıllık tahvil müzayedesi yapılacak. Saat 13'te de para arzı var. Bakın şuradan bakarsak Evet, 28 Ekim'de Salı günü Türkiye'de zaten erken kapanış oldu. Yarım gün açıktı demiştik. Yani zaten bizi çarşamba günü bizi ilgilendiren en önemli olaylardan bir tanesi de zaten Fed'in faiz indirim oranı. Yani faiz oranı kararı. Zaten biliyoruz Fed'in bir 25 baz puanlık faiz indirimi yapacağı zaten belirleniyor. Daha önceden Fed Başkanı Powell bu ile alakalı bir konuşma yapmıştı zaten faiz indirimine yakın. Bakın Amerikan Başkanı biliyorsunuz daha önce bu Fed Başkanı'yla birçok sıkıntı yaşamıştı. Özellikle gerilimler tırmanmıştı. Fed'e baskılar yapmıştı Trump. Bakın Fed Başkanı da yıl sonu itibariyle görev süresi bitiyor. Büyük ihtimalle de değişecek. İşte Hazine Bakanı Scott Bessent da işte yıl sonu kararından önce Fed başkanlarını Donald Trump'a, Başkan Donald Trump'a önerecek. Adaylar belli. Adaylar arasında kim var? Mevcut Fed Yönetim Kurulu üyesi Christopher Waller, Michelle Bowman, eski Fed Güvernörü Kevin Warsh ve Beyaz Saray Ulusal Ekonomi Konseyi Direktörü Kevin Hassett ve BlackRock yöneticisi Rick Rieder'la bu liste Başkan Donald Trump'a sunulacak ve yıl sonuna kadar da bunlar içerisinden biri seçilerek Fed Başkanlığı görevine devam edecek. Yeni Fed Başkanı olarak görevine başlayacak. Tabi biliyorsunuz Trump ne istiyor? Trump faiz indirimini çok sık yapan, faizleri indiren bir Fed Başkanı istiyor. Büyük ihtimalle bunlar içerisinde de faizi en çok indiren Fed Başkanı seçecektir. Bakın hemen bugünün, bu haftanın kazanç raporuna baktığımızda bu hafta Amerika'da Salı günü için 156 tane şirketin kazanç raporu var. Bu hafta da yine dün pazartesi itibariyle 60 şirketin vardı. Bugün 156 şirketin kazanç raporu var. Bakın çarşamba günü bizim için önemli. Niye önemli? Çarşamba günü kazanç raporu için de bizim için önemli. Hem de Fed'in çarşamba günü faiz indirim süreci var demiştik. Fed zaten faiz indirecek. Bakın çarşamba günü de Microsoft, Google, <coughs> Meta gibi büyük şirketlerin, yani Magnificent Seven dediğimiz, yani en güçlü 7 şirketlerden biri olan Microsoft, Google, Meta'nın da neyi var? Kazanç raporu var. Zaten daha önceki videolarımda da söylemiştim. Amerikan borsasının geçen hafta ve bu hafta yukarı yönlü hareket yapmasındaki etkenlerden biri de kazanç döneminde olması. Amerika'daki şirketlerin kazançlarını bildirmesiyle alakalı. Bakın Perşembe günü de yine Amazon, Apple, Eli Lilly gibi şirketler, Mastercard gibi şirketlerin kazanç raporu var. Cuma günü de yine toplamda 96 şirketin yine kazanç raporu var. Yani bu haftada bol Amerikan şirketlerinde kazanç raporlarının düzenlendiği bir şirket olarak göreceğiz biz. Tabii hemen şurada Amazon'un bir haberi var, ona geçelim. Bakın Amazon büyük kurumsal yeniden yapılandırma kapsamında 14.000 kişiyi işten çıkaracak.
Yani <clears throat> biliyorsunuz 30 Haziran itibariyle dünya genelinde 1,5 milyon kişi istihdam eden Amazon Perşembe günü 3. çeyrek kazançlarını açıklayacak. Az önce kazanç raporunda görmüştük. CEO Andy Jassy'nin görev süresi birkaç işten çıkarma dalgası ve düşük performans gösteren projelerin kapatılmasıyla damgasını vurdu. Şirket 2022 sonu ile 2023 başı arasında daha önceki yeniden yapılanma çalışmaları kapsamında yaklaşık 27 bin kurumsal pozisyonu ortadan kaldırmıştı. Tabi <clears throat> burada 14 bin kişiyi daha işten çıkaracak Amazon. Zaten şöyle söyleyelim. Biz şunu da biliyoruz. Bakın Amerika'da şu anda hükümet kapalı. Hükümet kapalı olduğu için biz birçok veriyi alamıyoruz. Hükümet kapalı olmadan önceki süreçte de biz şunu çok iyi gördük. Amerika'da bir istihdam sorunu var. Evet, istihdam sorunu var ve bu zaten Fed'in Eylül ayında faiz indirim sebebi de bu istihdamda yaşanan bozulmalardan, sorunlardan kaynaklı olmuştu. Ve yakın zamanda Fed Başkanı Powell'ın konuşmasıyla da hani Eylül ayından bu yana kadar çok bir değişme yok şeklinde bir söylemi vardı. Yani yine istihdamdan dolayı bir faiz indirimi geliyor. Tabii burada gözden kaçırmamamız gereken en önemli detaylardan bir tanesi de Amerika'da enflasyon oranı da yukarı doğru hareket ediyor. Tabii hedefleri %2, şu anda %3 civarlarında gerçekleşiyor. Yani bunu da göz önüne alınarak faiz indirimlerine gidilecek ama bu enflasyon hedefleri de göz ardı edilmeyecektir ilerleyen zamanda. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, altına bakıyoruz. Bakın altın onsu 4000 doların altına düştü. Bakın altının 5 günlük hareket dalgası aşağı yönlü. Bugün hafif bir toparlanması var gibi 28 Ekim itibariyle şu anda da 3000 doların altı. Bakın bugün çektiğim short videosunda da zaten söylemiştim. Biz yine 3600-3700 dolarda ne demiştik? Bu jeopolitik gerilimlerden dolayı altın daha yukarı yönlü hareketini yapar. Burada dikkat etmemiz gereken kısa yönlü pozisyonlar açıp işte kısa pozisyonlarla al sat yaparak buraları değerlendirmek lazım. Buralardan sakın ha ve sakın bu noktalardan uzun vade düşünerek altın ve gümüş almayın diye de uyarmıştık. Bakın 4400 seviyelerinden 4400 seviyelerinden şu anda 3955 seviyesine geldi ve düşüş devam ediyor. Bakın bu 5 günlük grafikte sürekli aşağı yönlü bir düşüş var. Aynı şekilde gümüşte de bakın gümüş daha aşağı yönlü geliyor. Şu an onsu 47 dolar, 54 dolardan yine 5 günlük grafikte aşağı doğru geliyor. Tabi bugün gerek gümüş gerek de altında ufak bir toparlanma var ama dediğim gibi aşağı yönlü düşüş devam edecektir.
Bakın altın ve gümüşle alakalı şunu söylemiştik. Altın ve gümüş şu anda aşağı yönlü geliyor. Neye geliyor aşağı yönlü? Çünkü kar satışları var. Yani çok yukarıya çıkmıştı. Biz özellikle 3700, 3600, 3700 dolarlarda ne demiştik? Ons başına altında. Yani bu yukarı çıkmalar kalıcı değil, geriye doğru gelecek demiştik. Bakın bunlar geriye doğru geldi. Normalde altının şu anda aşağı yönlü, gümüşün şu anda aşağı yönlü gelmesinin sebebi kar satışları arkadaşlar. Bakın ben tekrar tekrar söylüyorum. Yani şu anda Amerika'nın özellikle Çin'le yapmış olduğu görüşmelerin olumlu gitmesi borsalar açısından şu an için yine kısa vadede iyi bir, olumlu bir gelişmedir. Ama bakın şunu unutmamak lazım. Yani bu sadece yüzeysel bir anlaşma. Yani daha detaylarına girilmemiş çünkü Amerika ile Çin arasında detaylara girildiğinde çok fazla sorun olduğunu, bakın biliyorsunuz Donald Trump Amerika'da şu anda Çin'le görüşmeden önce Asya turlarına devam ediyor. Bakın gittiği birçok ülkede özellikle Japonya olsun, diğer Asya ülkelerinde olsun. Bakın buralarda nadir toprak mineralleriyle alakalı anlaşmalar yapıyor. Yani Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüşmeden önce kendine avantaj sağlayacak şekilde görüşmeler sağlıyor ve gittiği yerlerde de olumlu anlaşmalar yapıyor, olumlu sözleşmelere imza atıyor. Yani aslında bir nevi Trump görüşmeden önce işte nadir toprak minerallerinde kendi elini güçlendirmeye çalışıyor. Bakın biliyorsunuz yakın zamanda Avustralya'da da böyle bir görüşme yapmıştı. Bunlarla da yine nadir toprak mineralleri konusunda anlaşmalar yapmıştı. Yani biz şu anda borsayla alakalı şunu söylüyorum arkadaşlar. Genel hava S&P 500 ve Nasdaq'ta daha iyiye doğru gidişat var. Tabii bizim burada dikkat etmemiz gereken noktalar biliyorsunuz Trump'ın bir anda bir tweet atmasıyla piyasalar yerinden oynayabiliyor. Bunun bilincinde olacağız. Çin ile yapılan görüşmelerin işte kısa vadede olduğunu düşüneceğiz. Bakın ben hala söylüyorum, Çin ve Amerika arasındaki sorunların kısa vadede çözüme varabilir ama uzun vadede devam edecektir aralarındaki problemler. Dolayısıyla pozisyon alırken bu tip küreseldeki olayları aklımızda bir köşesinde durması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü piyasa yorumlarım ve değerlendirmelerim bu şekilde. Kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.